İlkay, Zeliha İlkay geliyor. İlkay, İlkay, İlkay. İlkay ne olur beni dinle annem.
Ayşegül Hanım.
Ne olur beni dinle oğlum. Seni dört yaşında benden kopardı babanla deden. Ne olur beni yirmi yıldan fazla yurt dışında beni kapattılar. Ne olur beni dinle oğlum. Ne olur anneme anlatayım sana her şeyi. Ne olur sen benim tek varlığımsın.
Mukaddes Hanım.
Ne olur oğlum. Ne olur yapma.
Mukaddes Hanımcığım. Tamam gel gel.
Ne olur İlkay.
İlkay Bey siz de gelin. Bakın şuraya oturun.
Sen benim hayatımdaki tek varlıksın. Zeliha şimdi gel. Gel her şeyi anlatayım sana. Hadi anneciğim.
Mukaddes Hanım.
Gel oğlum.
Mukaddes Hanım. Tamam gel.
Gel annem lütfen.
Gel gel. Siz de gelin İlkay Bey ne olur bakın oturun şuraya.
Hadi beni dinle. Ne olur.
Otur.
yirmi yıldır yurt dışında beni kapattılar bir bakım evine ne olur.
Otur.
Hiçbir imkanım yoktu, şansım yoktu.
Tamam otur otur. Mukaddes Hanım otur.
Sana ulaşama imkanım yoktu oğlum.
Otur siz de.
Ne olur beni dinle.
Siz de destek.
Her şeyi anlatacağım ben sana, gel. Ne olur anneciğim. Sen benim hayattaki tek dayanağım sensin. Her şeyimsin sen benim. Başka kimsem yok. Zeliha ile ikinizden başka.
Bu zamana kadar neredeydin o zaman ha?
Yurt dışında beni kapattılar diyorum sana. Bakım evine kapattılar. Öyle bir ilaçlar verdiler ki kendimde bile değildim yıllarca.
Anne, yalan söylüyorsun. Sen yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. Benim kanıtlarım var. Hepsini, hepsini de ispatlarım sana oğlum. Beni dinlemen lazım, beni anlaman lazım. Sana ben gerçekleri anlatıyorum. Anneciğim lütfen beni dinle. Ben sana her şeyi ispatlarım. Babanla deden bütün her şeyi yaptı. Benim hiçbir suçum günahım yok.
Mukaddes Hanım. Mukaddes Hanımcığım sakin olun, sakin olun. Bak oğlunuz karşınızda. İlkay Bey sizden de rica ediyorum. Bakın az önce de konuştuk. Annenizi dinleyin rica ediyorum. Ondan sonra emin olun bir şeyler değişecek diye düşünüyorum ben. Ne olur daha sakin, birbirinizi dinleyerek birbirinize müsamaha gösterin. Rica ediyorum. Sizden de yardım bekliyorum Zeliha Hanım, tamam. Sakin olun, lütfen sakin olun.
Sabır. Sabır öyle bir iptir ki sen kopacak sanırsın, o gittikçe güçlenir. Sen bitti sanırsın, o gittikçe çoğalır. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.